Patlıyor.
Geriden dur da
Bakabilirsiniz, poz verebilirsiniz.
Olmamış mı?
Bereketli olsun inşallah. Şifa olsun.
Allah şifa versin. Allah razı olsun.
Yiyenlere şifa olsun. Emeği geçenlerin
Manisalar meşhur macunu da. Bizim meşhur macunu da bu olsun.
Vay be. Ramazan bu nerenin bu helva?
Bu İzmir'in irmik helvası.
İzmir'e mi bağlı? Değil canım.
Ya, Türkiye'ye ait canım.
Bir gelsen. Bir ara bir gelin bakma da. Bir sürü bir tane kendi içimizden helva yapanı gördüm. Dışarıdan. Arabalarda. Ama onu da Efraim getirdi. Ondan sonra gelip tanışıp da ben bu bir kart vermedim, bir şey vermedim.
Efraim var ya.
Bir gelmedin gibi kart vermedin diye. Vallahi karanlıkta gördüm bir gün gel inşallah. Geldim.
Şükrü bak kenara kal kenara ha.
Evet. Hadi elin yakar, elin yakar.
Elimi ellemeyeyim neyse.
Bak ustayı gördün değil mi?
Değil mi?
Tamam bir ara bir gelin de bakma inşallah.
İnşallah.
Kart mark bırakın.
Arkadaş biz yardım.
Tabii olur.
Değil mi? Hep beraber inşallah.
Çekeyim şöyle Allah.
Kolay gelsin.
Tamam mı abi?
Ha.
Sen şunu sıyırayım ver abim onu da.
Mehmet şöyle tut da bir de ben şey yapayım ya.
Evet abi bir de sen yap.
Hep arka plandayız.
Tamam sen de bizi çekmiyorsun.
Kameranın karşısına geç biraz da.
Hep arka planda kalmasın.
Dur bakayım. Herkes çekilir de.
Bak o zaman o yana işte.
Faruk abi çekilmez mi artık?
İzmir'in meşhur helvası.
Çek bakayım çek. Helva kendine geldi.
Bak güzeldi gördün mü? Maşallah. Şuraya bak be.
Sen eskiden mi helvacıydın be?
Sen elleyince kıvamına geldi bak.
Bak bak.
Karıştırırız böyle reklam yapamadık. Kapadığında şimdi şit kendine gelecek öyle mi Ramazan?
Biraz bekleyecek değil mi?
Dinlenecek.
Evet dinlenecek. Bayağı yorduk sanki.
Yoruldu bayağı. Kaç kişi birden yaptı?
Bir Mehmet'i yakalayamadık.
Evet yaptın mı sen?
Ben yapmadım ya.
Hadi sen de geç kameranın karşısına.
Geç, geç. <laughs> Evet.
Senin elinde.
Mehmet bak kameraya.
Ay.
Bir de Mehmet'le ikimizi çek.
Tamam. Fotoğraf da çekiyorum aynı zamanda. Tamam.
Amin. Dayı kaç kenar?
Abi müsaade edeceğim.
Çekiyorum.
Un var, şeker var, irmik var, ben de helva yapacağım.
He.
Tamam gel abi.
Geç Dünür sen de karıştır bakalım.
Bir de sen karıştır.
Finali sen yap.
Bak bak bak.
Artık iyice kalınlaştı helva ya.
Helva kendine geldi ya.
Aynen.
Neredeydin ya? <laughs>
Hacı neredeydin sen?
Mustafa abinin eli değmeyince olmayacaktı değil mi abi?
Allah.
Tamamdır hacı abi.
Tamam.
İçinde kalsın.
Eyvallah. Maşallah.
Allah razı olsun. Elimizdeydi her şey.
Şöyle iki birader çekelim sizi. Tamam. Eyvallah.